I just wanna dance alone. I ain't never going home. I just wanna dance alone.
Ünlü oyuncu Merve Boluğur, annesi Neyra Hanım'la birlikte Nişantaşı'nda bir mağazadan çıkarken görüntülendi. Muhabirlerin röportaj talebini geri çeviren ünlü oyuncu koşar adım uzaklaştı.
İyi günler.
Merhabalar Merve Hanım. Birkaç dakikanız var mı konuşsak?
Yok, annemle yemeğe gidiyoruz. Teşekkürler.
Allah sırf annenizle bu yüzden dolaşıyorsunuz bak. İyi günler.
Nişantaşı'nda bir kafede kameraların kadrajına giren Hande Ataizi arkadaşıyla derin bir sohbete dalmıştı. Mekan çıkışında kendisine uzatılan mikrofonlara konuşmak istemeyen ünlü oyuncu spor kıyafetinin altına giydiği terliklerle dikkat çekti.
Başka zaman söz veriyorum.
Tamam, olur.
Tamam.
Ünlü manken Didem Soydan, Nişantaşı'nda karşılaştığı basın mensuplarıyla ayaküstü sohbet etti. Soydan, sarışın hali kendisine benzetilen Berrak Tüzünataç hakkında yorum yaptı.
E, her sarışın gördüklerini ben zannetmeleri çok şeker. Bir yani dünya üzerinde bir sürü sarışın <laughs> mavi gözlü insan var. Bence Türkiye bu duruma alışabilir. Trakya bölgemiz var bunu temsil eden. <laughs> Diye şakasını yaptık, evet.
Didem Soydan yakın dostu Tüzünataç'a övgüler yağdırdı.
E, nasıl bulmayalım ki?
Sarı, mikrofonu alıp açsana.
Harika <laughs> gözüküyordu.
Benim mikrofon kapalı orada.
Böyle şey, mest olduk ya.
Mute'de, evet.
Zaten çok güzel. Ha, böyle şey olduk. Yani bu, bu renkte mi yakışır? Kısa kısa peruk kullanmışlar, o da mı yakışır? Uzun sarı kullanmışlar, o da mı yakışır? Muah, harikaydı.
Geçtiğimiz haftalarda köy ziyareti yapan güzel manken, yazma takıp traktör sürdüğü anları takipçileriyle paylaşmıştı. Köy hayatına alışık olduğunu belirten Didem Soydan, fırsat buldukça gidip geldiğini söyledi.
Sabah oradaydık, geldik. Anneannemizi getirdik. Kış soğuk olunca buradaki eve getiriyoruz. Kendi evine yani. Öyle ya, arada gidip geliyoruz.
Peki Didem Soydan şehir hayatından vazgeçip köye yerleşmeyi düşünür müydü?
Bizim ailemiz orada zaten. O yüzden bizim özel bir yerleşime ihtiyacımız yok başkaları gibi. O yüzden bizim için değişen bir şey yok yani.
Bebek'te görüntülenen Fırat Çelik yeni sezonda kadrosuna dahil olduğu Kızılcık Şerbeti dizisi hakkında konuştu.
Ya böyle bir dizinin içine girmek, sonradan girmek bir oyuncu için avantaj mı dezavantaj mı? Çünkü var olan bir
Yani bazen avantaj oluyor, bazen, bazen de dezavantaj oluyor ama ben bu sette çok iyi karşılandım, çok mutluyum gerçekten. Yani her açıdan aşırı mutluyum
Fırat Çelik'e tükenmişlik sendromuna yakalandığını duyuran Müjde Uzman'ın diziden ayrılması hakkında ne düşündüğü de soruldu. Yapımcı Faruk Turgut, Müjde Uzman'ın bu konuda dürüst davranmadığını, başka bir diziyle anlaştığı için bu yola başvurduğunu iddia etmişti.
açıkçası.
tükenmişlik sendromuna yakala.
Hiç bilmiyorum gerçekten. Bende öyle bir durum yok. Şu an dizi dizi çok çok iyi gidiyor.
Tükenmeden çalışıyorum diyorsun.
Çok çok mutluyum.
yirmi sekiz Ekim'de oynanacak olan Galatasaray-Beşiktaş derbisiyle ilgili skor tahmininde bulunan yakışıklı oyuncu, yoldan geçen bir vatandaşın tepkisiyle karşılaştı.
Uyduruyorum şu an.
iki bir Galatasaray diyeceğim. Abi sana ne oluyor? <laughs> üç bir mi? Kaç? Yani çok sağ olun beyler. Allah Allah. Hadi kolay gelsin.
Merve Dizdar, genç kadınları güçlendirmeye amaçlayan yeni bir girişimin gönüllü destekçisi oldu. Anlamlı projenin tanıtım toplantısında kamera karşısına geçti.
Genç kadınların kendilerini ifade edebilmeleri, özgüven sağlayabilmeleri ve özgür olabilmeleri, istedikleri işleri yapabilmeleri için çok önemli bir proje bu. Ben de buna destek sağlayabilirsem, katkıda bulunabilirsem ne ala. Ben hiçbir zaman umutsuzluk, en zor zamanlarda bile umutsuzluk taraftarı değilim. Bu projede bir ışık, bir umut, genç kadınlar için bir harita. O yüzden çok mutluyum. Zor zamanları kadınlarla geçeceğiz. Dünyayı kadınlar kurtaracak.
Büyük aşkların, büyük şairlerin karakterlerini sahneye taşımaya hazırlanan Evrim Alasya ve Kerem Alışık, Aşk Biter Mi tiyatro oyununda buluştu.
Ben sana kavuşmayı öğretemeyeceğim. Ama sen de bana ayrılmayı öğretemeyeceksin.
Yeni tiyatro oyunlarını konuşmak için buluştuğumuz ikiliyle sohbetimiz Kerem Alışık'ın Aşk Biter Mi sorusunu cevaplamasıyla başladı.
Aşk mı insana bağlı, insan mı aşka bağlı, bu insanına bağlı. <laughs> Yani kimine göre biter, kimine göre bitmez ama arada aşk varsa bitse de vardır, bitmese de vardır diye diyeyim. Bir de Mevlana ile son noktayı koyayım. Diyor ki aşk yakar, aşık yanar. Aşkla aşık diyor kibritle mum misali. Yanan da biter, yakan da biter. <laughs>
Kerem Alışık uzun zamandır bu projenin hayalini kurduğunu paylaştı.
Tabii benim önemli bir hayalimdi. Edebiyata bir saygı duruşu, şairlerimize, Türk edebiyatında yapı taşı olmuş tüm önemli isimlere.
Bilindiği üzere Evrim Alasya Kızılcık Şerbeti dizisiyle seyirciyle buluşuyor. Ünlü oyuncunun yoğun set takviminin arasına bir tiyatro oyunu eklemesinin en büyük sebeplerinden biri ise Kerem Alışık.
Benim tiyatro yapasım yoktu. Yani çok yoğun çalışıyordum. Geçen şubat ayında biz ilk toplantımızı yaptık. Ee, Kızılcık Şerbeti çok yoğun gidiyordu. Ayrıca oyunum vardı zaten. O yüzden hiç tiyatro yapmak niyetinde de değildim. Sinir sistemim de buna <laughs> müsait değildi.
Rol arkadaşları ise birbirlerini öve öve bitiremedi.
Çok önemli bir faktör Kerem'in olması. Kerem'in bu projeyi bana teklif ediyor olması elbette ki.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Biz de Evrim'den başka kimseyi düşünmedik.
Benden çok memnunlar.
İlk
<laughs>
diyor ya geldim hani bir görüşeyim sonra teşekkür edeyim diye.
Ben kibarca teşekkür edip çıkacaktım ya.
Ama işte hayat, hayat akla gelmeyenin başa gelmesi.
Öyle. Öyle oldu. <laughs>
<laughs> Öyle.
İşte akla gelmeyen bir şey daha oldu. Tiyatro oyunu ikilinin arasında yeni bir aşkı doğurdu. Kerem Alışık ve Evrim Alasya'nın rol arkadaşlığı aşka dönüştü.
Aşk kokusu var havada, aşk
Bir diğer taraftan Evrim Alasya bir süre önce katıldığı bir programda erkek gibi davranan erkeklere hasret kaldım demiş, bu sözü büyük yankı uyandırmıştı. İşte o sözlerine de açıklık getirmeyi ihmal etmedi Evrim Alasya.
Böyle tek cümleyi alıyorsunuz, o tek cümle işte alınıyor, o tek cümleyle sanki ben erkek arıyormuşum da erkek bulamıyormuşum gibi.
Biz almadık. Siz centilmenlikten bahsetmiştiniz aslında.
Ee, aynen öyle. Nezaketten, birbirine özenli davranmaktan, ilişkide kadınla erkeğin dengesinin kaybolmasından bahsettim.
Nezaketten.
Ama, e, <laughs> erkek gibi davranan erkekler kalmadı diye bütün her yerde sanki ben o cümle üstünden sürekli <laughs> erkek arıyormuşum gibi.
Magazin hattı mikrofonlarına konuşan Erkan Kolçak Köstendil, senaryosunu yazıp başrollerinde yer aldığı Tezgah filminin ardından Müfettişler adlı tiyatro oyunuyla yoğun olduğunu, televizyon izlemeye bile fırsat bulamadığını söyledi.
Ee, çok uzun süredir evde televizyon açıp hiçbir şey seyredemiyorum. Ee, ama ikisinin de koşuşturmacası bitiyor yirmi ikisinden sonra. O yüzden böyle ha- hafızamda, aklımda var yani merak ettiklerim. Öyle kendime keyifli böyle bir beş altı gün ayıracağım galiba.
Bu yoğun tempo ünlü oyuncunun özel hayatını etkiliyor muydu peki? Eşi Cansu Tosun ve oğlu Marcel'e yeteri kadar vakit ayırabiliyor muydu mesela?
E yok canım, biz yani birbirimize vakit ayırıyoruz. Marcel benimle neredeyse hiç prova kaçırmadan geliyor. Ee, sürekli onunla beraberiz provalarda. Ee, o yüzden keyfimiz yerinde, her şey yolunda.
Bu arada armut dibine düşer derler. Minik Marcel anne ve babası gibi oyuncu olur belki.
Valla piyanoya gidiyor. Bizimle oynuyor yedi yirmi dört. Parmağında oynatıyor bizi. <laughs> Onun dışında kendisi ne istiyorsa onu yapacak. Onun hayatı. O yüzden var birçok konuda yeteneği. Keyfi ne istiyorsa onu yapsın. İstiyorsa birden fazla iş yapsın. Kendi bilir.
Uzun zamandır ortalarda görünmeyen Seda Sayan, eşi Çağlar Ökten'le birlikte Bebek trafiğinde görüntülendi. Şaşkınlığını gizleyemeyen ünlü sanatçının etrafını bir anda sokak satıcıları sardı.
Biraz konuşalım mı? Evet, Bebek'te Seda Sayan izdihamı.
Çekimleri Kapadokya'da gerçekleşen Siyah Kalp dizisinde rol alan Burak Sergen, eşi Gizem Hanım ve çocuklarıyla birlikte Etiler'de bir mekan çıkışında kameralara takıldı. Mikrofonları muhabirlerin elinden alan ünlü oyuncu, eşinden Kapadokya'da yaşadıkları romantik anları paylaşmasını istedi.
Gizem Hanım anlatın.
Evet, ben yabancıyım bu işlere, siz anlatın.
Ya şimdi şöyle oluyor, Kapadokya'da altı gün çalışıyoruz. Ondan sonra e tabii Kapadokya, Ürgüp, Göreme, Avanos, Zelve e, acayip güzel yerler var. E, orada da sağ olsun güzel şeyler var, fotoğraf sanatçıları.
Onlarla birlikte güzel çekimler yapıyoruz.
Bir elmanın yarısı, biri sensin biri ben. Bir elmanın yarısı, biri sensin biri ben.
Gizem Sergen dizi çekimleri süresince eşini yalnız bırakmadığını belirtmeden geçemedi.
Evet, ben e, bu süreçte Burak'ı yalnız bırakmıyorum. İşte çocuklarımız var. Sık sık ben İstanbul'a gelip gidiyorum çocuklarımız için. Ama onun dışında Burak'la birlikteyiz Kapadokya'da. Çok yoğun çalışıyor. O gelemiyor maalesef. Çok nadir. Hatta ilk defa geldi.
İlk defa geldi.
Ee, uzun süredir orada. Uyum sağlamaya çalışıyoruz ama çok keyifli, çok güzel her şey. Evlilik de güzel gidiyor. Öyle.
Bu arada Burak Sergen'in oğlu Johnson da yakışıklılığını babasından almış sanırız.
Çok yakışıklı bu arada.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Bak bu da öteki oğlan.
Bu da benim oğlum Berk.
Ee, Selamlar.
Nasılsın Berk?
İyiyim, her şey yolunda.
Her şey yolunda diyor. Tamam mı?
Keyifler yok.
Evet, keyifler yerinde.
Süper. Neler söylemek istersin?
Ee, ilk defa yani böyle bir şey oluyor. Bu benim için, bu benim için çok e, özel bir an benim için.
<laughs> Canım benim.
Keyifli haliyle dikkat çeken ünlü oyuncu oğlunun özel hayatı hakkında sürpriz bir açıklamada bulundu.
Ee, Johnson Bey'in e, sevgilisi diyelim.
Wow. İlk görüntü.
İlk görüntü. Bak ilk görüntü.